Evet, olay şu şekilde oldu. Okuldan çıktım, eşimi aldım. Ee, bizim komşuların çiftliği var. Oraya annemleri almak için gittim. Annemin yanında benim iki tane çocuğum var. Ee, tam çiftliğe girerken e, birden köpeği gördüm. Köpek aslında bağlıydı zincirle. Bana doğru saldırınca köpek birden zincir koptu. Ben de ne olduğunu anlamadım. O arada hemen e, kapıyı yakın gördüm ve e, kaçmaya başladım ama kaçmam <laughs> e, sonuç vermedi. Köpek maalesef ısırdı. E, akabinde e, hastaneye gittim. Aşıları falan yaptırdım. E, duvara çıkma sebebim de e, şu, e, içeriden çocuklar geliyordu. Çocuklara tekrardan eve girin demek için duvara çıktım. Onlara seslendim. Allah'tan görmüşler, onlar da gelmediler. Köpek iki yerden ısırdı. E, hem bacaktan e, hem baldırımdan ısırdı.